Arkadaşlar öncelikle yaşanan son olaylardan sonra geride bıraktığımız sezonda ilk başta Reyhan, daha sonra Hikmet Bey ve bu sezon Emir Yemin dizisinden ayrılacaksa Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Emir'in yerine yeni sezonda kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Geride bıraktığımız sezonda yaşadığı kötü durumdan sonra yeni sezona Emir Tarhun devam edecek mi? Geride bıraktığımız sezonda Emir'in sonunu getirmek isteyen Ümit ise yeni sezonda kimlerin sonunu getirmek isteyecek? Ve yeni sezonda Ümit'in oyunlarının ortaya çıkmasıyla beraber Ümit Songül'ün de tüm oyunlarını ortaya çıkaracak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni sezona Ümit ve Songül gibi yeni karakterler dahil olacaksa Yemin dizisi hiç başlamasın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda Ümit ne kadar Emir'in sonuna getirmek istese de bu oyunlarında başarılı olamayacak, fakat ortalık da yeniden karışmaya başlayacak arkadaşlar. Ortalık yeniden karışmaya başlamasıyla beraber artık her şey tersine dönmeye başlayacak. Ümit'in tüm oyunları ortaya çıkarken Ümit'in sonu gelmeye başlayacak. Ümit sonunun geldiğini görürken artık Songül'ün de tüm oyunlarını herkese anlatmaya başlayacak arkadaşlar. Ve bununla beraber ilk başta Ümit'in sonu gelirken yeni karakterler de Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Ve sizler de kötülerden sonra az da olsa güzel ve mutlu bölümler izlemek istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.